Evet kıymetli arkadaşlar, yine bir programda sizlerle beraberiz. Bugün de esasında marka oluşturmanın ve oluşan markanın korumanın bir ipucunu sizlerle paylaşmış olacağım. Umarım beğenirsiniz, umarım faydalı bir program daha gerçekleştirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, marka oluşturmak gerçekten maliyetli ve masraflı bir şey olduğunu, emek verilen bir şey olduğunu ve bunu hayata geçirmenin, büyütmenin ve herkesin bildiği bir marka olmanın ne kadar zor olduğunu esasında programları takip eden arkadaşlarımız az çok kavradılar. Peki bir marka oluştuktan sonra onu korumanın en önemli özelliklerinden biri nedir? Arkadaşlar, oluşan markanın, oluşan markanın korunması için yapmanız gereken şey markanın üzerine oturmuş kimliği korumaktır. Bu kimliği eğer korumayı becerebilirseniz ve bu kimliğe zarar vermezseniz, yani tüketicinin nezdinde oluşturduğunuz algının, oluşturduğunuz değerin kıymetini bilip o kıymeti zedelemezseniz esasında markanız uzun soluklu ve uzun ömürlü olur. Ne demek istiyorsunuz Mehmet Bey? Bunu biraz açıklar mısınız diye sorarsanız en yalın ve en basit anlamıyla birkaç tane marka üzerinden örnekleyerek sizlere anlatmak istiyorum. Mesela Mercedes konforun, gücün ve rahatın, kalitenin bir sembolüdür. Yani Mercedes markası bir araba sahibi olduğunuzda şunu anlarsınız. Evet, konforlu, beni yolda bırakmayacak, güzel, etrafındaki insanların kıymet verdiği ve onun sahibi olduğumda kendi içimde bir algının oluşturduğu, pozitif bir algının, güzel bir markayı kullanan ve markaya kıymet veren bir insan algısı oluştuğunu anlarsınız. Peki arkadaşlar, Nike ne uyanır zihninizde? Evet, Nike deyince de esasında bir spor, sportif giyimler ve spor gereç ve araçlarından oluşan bütün özellikler, formalar, şortlar, spor ayakkabılar, spor ve sporla ilgili her şeyi esasında görür ve gözleriz. Peki arkadaşlar, şimdi biz Nike'den takım elbise, Mercedes'ten de turşu üretsek ne olur? Çok saçma olur ve o markanın algısına zarar vermiş oluruz. Mesela dikkat edin, Mercedes mağazalarında kupaların üzerine Mercedes logosu yaparlar. Saatlerin üzerine Mercedes logosu yaparlar. Ama kesinlikle bunları dışarıda satmazlar. Yani kendi mağazalarının içerisinde bir promosyon gibi tüketicisiyle bütünleşen, arabayla bütünleşen aksesuarlar gibi görürler. Ama bunu gidip bir saatçi dükkanında Mercedes marka saat satmazlar. Veya işte dediğim gibi az önce çok uç bir örnek olarak değerlendirdiğim gibi hele hele Mercedes turşusu diye bir şey ortaya çıkartmazlar. Peki mesela Nike takım elbise yapsa o da çok saçma olur. Çünkü algı olarak Nike spor giyimin bir sembolüdür ve onun Mercedes'idir.
Nike kendi içerisinde bir algı üretmiş ve en iyi olmayı becermiştir. Ve bunu kalkıp farklı farklı alanlarda, mesela hiç sporla alakası olmayan bir takım elbisenin içerisinde görmek o algıya ve o markaya zarar verecektir. Demek ki arkadaşlar bugünkü dersten, bugünkü programdan anladığımız şey şu olmalı. Markalar bir algı üretirler. Bu algıyı onların sahipleri üretir. Yani ilk başlangıçta o markayı ortaya çıkartırken bir hedef belirlerler. Belirledikleri hedefte de bu algı enstrümanları vardır. Yani Mercedes kurulurken de böyle bir algı üretmiştir ve bunda başarılı olmuştur ki marka inşa olmuştur bu algının üzerine. Nike de kurulurken de böyle bir algı üretmiştir ve o markayı onun üzerine inşa etmişlerdir. Bunun için hep beraber bunu algılamamız lazım. Kendi kurduğumuz markada da bir algı üreteceğiz. Bu ürettiğin algının üzerine bir inşaat yapacağız. Ve bu yaptığımız inşaatta eğer o inşaatın algısını pe- devamlı pekiştiren örneklerle hayatımıza devam edersek o uzun ömürlü bir marka olacak. Eğer yalpalar, hatalar yapar, az önce dediğim gibi MERCEDES'TEN turşu üretir, Nike'den de takım elbise üretirsek bu hatalar zinciri tüketicide güvensizlik oluşturacak ve algı karmaşasına sebebiyet verecek ve bu da esasında markamız için çok zararlı bir yaklaşım olacaktır. Beni dinlediğiniz için, programları desteklediğiniz için size teşekkür ediyorum. Umarım başka bir programda tekrar buluşuruz.
Sorry. Sorry.